Bir kez daha yirmi bir Mart Nevruz gününe ulaştık. Biz Nevruz'u ulusun ulu günü, yeni gün, baharın müjdesi olan bir gün olarak değerlendiriyoruz. Bugün hiçbir etnik, mezhepsel, kimliksel ayrım gözetmeksizin ülkemizde yaşayan seksen beş milyon insanımızın birlik, barış ve huzurunu temsil eden bir gün olarak kabul ediyoruz. Öyle ki bizim için bir başka kıymeti Doğu Türkistan'dan Altaylara, Anadolu'dan Macaristan'a, Balkanlara kadar çok büyük bir nüfus kitlesini buluşturan bir ortaklaştırma unsuru. Büyük Önder Atatürk de Cumhuriyet'le birlikte bu kutlamalara sahip çıkmıştır. Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nde Besim Atalay'ın yirmi üç Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihli yazısında aynen şöyle diyor. Bu Ergenekon hadisesinden çıkacak mühim netice bizim bugünkü milli mücadelemizle benzeşmesidir. Yani milli mücadeleyle tarihsel köklerimize dayanan Nevruz aslında ortak bir karşı duruşun adıdır. Bizim için bu kadar değerlidir. Fakat üzülerek şunun da altını çizmek istiyorum. Uzunca yıllardır ülkemizde ayrışmanın, bölücü bir takım adımların, çıkışların zemini olarak da kullanılan bugünün bir yansımasını da dünkü bazı gösterilerde gördük. Terör örgütüne mesaj göndermek, terörist başı güzellemeleri yapmak, biz İYİ Parti olarak sözde çözüm sürecinde de o günlerde de bu iradeyi ortaya koyan kadrolar o günde buna karşıydı arkadaşlar. Bugün de asla kabul etmiyoruz bunu. Ve bu tabloyu kesinlikle milletimize saygısızlık olarak kabul ediyoruz. Şunun altını çizmemiz lazım. Biz demokrasiyi hayata geçirmek istiyorsak, bu otokrasi sisteminden vazgeçmek istiyorsak hepimizin kendi düşünceleri olabilir. Ama demokrasi gerçeklerde ortaklaşmak demektir. O gerçek milli birliğimizdir, bağımsızlığımızdır, bütünlüğümüzdür. Bu ülkenin kardeşliği ve birlikteliğidir. Bu duygulardan hareketle iktidarımızda İYİ Parti olarak Nevruz gününün bir resmi tatil olmasını sağlayacağız. Bu vesileyle hem milletimizin tümünü kuşatan bu önemli günü her karış toprağımızda hak ettiği şekilde kutlanır hale getireceğiz. Hem de Türk dünyasıyla uyumlaşmayı hızlandıracağız. Türk Devletler Teşkilatı'nın kurulduğu bir dönemde bu adım atmak da inşallah bize nasip olacaktır. Bu vesileyle milletimizin Nevruz gününü yürekten kutluyorum.